More carrots.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Where's Garrett?
Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim.
Garrett come from the west side,
Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı, videolarımı beğenip ve bol bol yorum yapmayı unutmayın.
the left side, the right brain
Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Aslı Enver'den yeni paylaşım geldi.
drives me insane. Don't lie, don't lie, don't lie to me.
Enver Instagram hesabının hikaye kısmından yeni videosunu, eğlenceli hallerini paylaştı. Ben de sizler için o videodan olan yeni görüntüleri aldım ve kendi videomda yerleştirdim.
Don't fry, don't fry, don't fry your
Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun.
brain.
Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.
More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett?
Vegetables. Vegetables.
Garrett come from